Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onda geçeyim mi bir fark. Sorma gideni deli kural, kapalı kapıya çene tak. Ver geri topla, verdiğin elin dili olsa, kalbim vurmuş gidiyorsan, dinliyorsan, dinliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş ne olayım ben. Soğudum bir kere geri dönersem yok olayım ben. Koştum bir ara, ben ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, beni öldürsün odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş ne olayım ben. Soğudum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir ara, ben ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, beni öldürsün odalara. D J Baran. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy hayatımı istediğimi, zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırrappa, zorma dedim trip atma, trip atma, trip atma. Normale döneceğim hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırrappa, zorlama dedim trip atma, trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüştü ne olayım ben. Soğudum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum yara, ben ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, beni öldürsün odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş ne olayım ben. Soğudum bir kere geri dönersem yok olayım ben. Koştum bir ara, ben ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, beni öldürsün odalara. Ya. D J Baran. Kanalıma abone ol.